Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kapışma Ligi'nin beşinci haftanın Kapışma Ligi beşinci haftanın son maçını oynuyoruz Eren'le birlikte. Ee, hemen beşinci haftanın son maçını beraber ee, yok yanlış dedim. Ee, bu maçla beraber hemen puan durumuyla gol durumunu söyleyeyim. Ee, birinci hemen e, gol gol e, durumuyla e, başlayacağım arkadaşlar. Konuşma konuşamadım. Birinci Eren Mbappe otuz, otuz iki gol, ikinci benim Drogba'm yirmi beş gol, üçüncü Eren'in Messi'si on sekiz gol. Ee, gol durumu, şey, puan durumunu söyleyeyim. Ee, birinci Mard F C kırk altı puan, ikinci Yunan Spor yani ben otuz bir puan. Bu da birinci Eren. Ee, ikinci Yunan Spor yani ben otuz bir puan, üçüncü Soyer yani Ayaz Spor üç puan. Ee, puan durumuyla gol durumu böyle. İnşallah bu maçı kazanıp arkadaşlar puan durumunu indirmeye başlayacağız. Ee, hemen şöyle formalarımı ayarlayayım. Aynen. Hadi sen de konuşabilirsin.
Evet arkadaşlar, beşinci haftanın beşinci haftamızın son maçı, altıncı haftaya geçeceğiz arkadaşlar.
Ben de şöyle oyun planı gösteriyorum.
Ee, bu aralar bir takım aksaklıklar oldu. Yani Emre'nin aslında bu maç çok önceden çekilecekti videosu. Ama yine bir takım aksaklıklar oldu. Ee, o yüzden şimdi bu maçı bugün yapacağız. İki takıma da başarılar diliyorum.
Evet arkadaşlar, yine duydunuz. Kaan sen konuşmayı bitirdin değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, maçımız başladı. İnşallah bu maçın bitmesiyle hep bir aksaklıklar oldu. İnşallah şu maç artık bitecek arkadaşlar. Ve artık yeni haftamıza geçeceğiz inşallah. Ve Yunan Arena, Allianz Arena, Yunan Arena'dayız.
So welcome one and all to a picturesque evening here.
Evimizde artık bugün Eren karşısında yenmek istiyoruz.
A clear night, all the ingredients for a showcase game a passionate crowd demands.
Ee, şu anlık iki maçlık bir galibiyet serimiz var. İnşallah bu maçı kazanıp üç üçe çıkarmak istiyoruz.
So seventy thousand and more followers of Germany's ultimate winning machine open their arms to their favourite sons.
Ve maçımız başladı. İki takımlar başladılar. Şurayı gördük.
In the Bavarian capital, they demand another spectacle.
Alex. Alex. Geçemedik.
If you're just joining us, we are already underway. Oh, the movement is slick, the speed is slippery.
Ya sen burada mısın?
The defence, though, able to hold on this.
Buradayım. Bir orta.
In with a header!
Messi direkt.
Baksana ya, Messi bize karşı kafa
Ya.
To play it back.
atıyor anasını. Ya uzaklaştır şunu ya.
And that has been clubbed away.
Roberto. Roberto şuraya doğru verdi.
Alexander Arnold.
Abi kime verecek şimdi onu? Şurayı gördük.
That looks a decent ball. Drogba has it in a wide position.
Drogba açtı.
Drogba's cross.
Evet. Çok güzel bir orta Drogba.
That was always going to be the keeper's. And it's Roberto Carlos.
He's not got that quite right.
Lan.
Interesting ball. Out to the right.
Alex.
Alexander Arnold.
Alex şu koşu gördü.
Smart, he's seen the run.
Bir orta gelecek.
Matthäus, up he goes!
Lan oğlum o nasıl bir kafa vuruşu ya?
Not this time, but a lot of applause for the thought.
Abi yeter ya. Kaç tane pozisyon kaçırıyoruz?
That definitely had the element of surprise to it.
Kaç maçtır ya?
Clearly came in when no one was expecting it.
Ya arkadaşlar var ya şu maç şu pozisyon aslında her maç rahat olacağız ya.
He was drilled.
Ya anasını satayım.
Ah.
Kaleye geri oynadı ya.
Orada ne oldu öyle? Bir anda kaleye.
Oh, good spread.
Ya maksadım direkt geriye vermekti de öküz gibi geriye
Alex.
Keeper's ball.
attı.
Arkadaşlar bayağı atak yapıyoruz ama şu an gol bulamıyoruz.
Well read, nice interception. Has a look and plays it forward.
Şimdi tek atakta golü bulmuyor,
If they want to counter, they could do
Messi.
bulmasınlar.
with more speed. Now this could be a chance.
Mbappe. Haydi beyler. Mbappe az bir şey koş ya.
Ha, uzaklaştır şunu, şimdi bir şey olacak.
Dealt with nicely by the defence.
Drogba vurur kafayı orada.
Oh, well played, well sorted out.
Oha hocam ya. Adama girdiler orada ya.
Neymar. He is
Drogba
Neymar.
through here.
öldü.
Neymar!
Neymar Junior senin var ya tam
Ya artık onu yemezsin yani.
That would have been some goal.
kalecinin üstüne atmayı nasıl başardın ya?
He's the one player you want on the ball running at defences, and that's precisely why.
Ya bak bak.
He's got away.
Lan geri alsana şu topu be.
Defending is unapologetically persistent. It's almost personal, and it had to be.
Evet. Kalkacağım mı artık ayağa anasını satayım sen?
Pass is intercepted. Beckenbauer gets it away.
O ne lan?
Nice physical challenge.
Hadi. Abi şimdi kasma mı giriyor ya?
Yine kötü bir kasma girdi yani şimdi düzeldi.
Son Heung-min. Oh, this is a terrific run. Really has the confidence and skill to be able to hold the ball up like that until support arrives a little sooner.
Ya bak bak ya şu iğrenç paslara yine devam ya.
And just maybe there
Ya.
Ama güzel.
he overdid it slightly and should have released it because the support was arriving quickly.
Ya o ne ya? Adam Roberto Carlos'la mücadeleyi kapamadı yani. Adam cüce.
Nice ball, and he might be in here.
El hocam.
Oh, he's been caught on it here. And he thumps it clear.
Vur.
Matthäus!
Bu. Bu kadar.
Goal!
Mateus'tan mükemmel bir gol.
Anasını satayım ya.
First blood drawn.
Her emeğini verdiler ya.
İzliyoruz. Orada e, Drogba güzel bir müdahale yaptı.
Oh, a goal of real quality. He made it look ridiculously easy.
Orada çekti ve Mateus çok güzel sol çok böyle rahat bıraktı ve gol.
Well, most of those go high and wide because of their difficulty. He made it look like he does it every day.
Evet, bir sıfır bulduk.
So the first moment of real significance.
Tabii daha hiçbir şey belli değil.
Well, I think the next five to ten minutes will call for real focus as the opposition will inevitably react.
Şurayı gördük. Az şuraya Dro Drogba demişim. Roberto Carlos. Roberto Carlos çok güzel bir çalım.
And he's managed to get free.
Hocam.
And that's a throw-in.
Şurayı gördük.
That's played right the way across.
Alex. Alex çok güzel bir çalım.
Alexander Arnold. This is promising.
Bıraktı.
Oha hocam.
Ne oldu yani?
And if you have just joined us, still just one goal between them.
Bak bak paslara bak ya. Hep bunlardan gidiyoruz.
And the score is one nil. Some resolute defending there.
Bak bak.
Şurayı gördük.
Mateus.
Drogba. Çok güzel bir pas.
Now it's Drogba. He's picked his
Didier Drogba ya, yeter ya, yeter ya.
He got rid because he was under pressure.
Bak şunları at artık ya. Bizim Dida'mız yedi gollere bak, biz sert basıyoruz, adam gol yemiyor ya.
Could move up a gear here. Oh, that's fabulous.
Aman.
Messi powering forward. There's the shot!
Ya bak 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 bak, aynen aynen.
Ya ve gol. Bu, bu atağın hakkı goldü.
Aynen.
Bu atağın hakkı
Aynen.
Square, you score!
goldü. Bu atağın hakkı goldü.
Öyle bir şey mi var ya?
Var kanka, Messi o kadar herkese çalım manyağı yaptı.
<laughs> Bu atana biz Zibiyon ata yani yirmi mi olsun yani golümüz?
Tamam, bu iyi bir ataktı kanka.
And they merit nothing less.
Kötü mü bir ataktı bu?
Tamam kötü atak demiyoruz arkadaşlar, yani şu yediğimiz gole bakın ya.
Tamam, golde bir şey yok.
Allah aşkına anca bunlardan gidiyoruz ya.
Messi harika geçti aralardan.
Anca bunlardan gidiyoruz.
Çok iğrenç bir şut attı.
Bak bak adam ona bir çift çekiyor. Bak bak bak.
Do that as a kid, and it's almost
O kadar. Bizde de oluyor aynısı.
Ya böyle bir şey yok arkadaşlar. Kaç maçtır anca böyle goller yiyoruz.
etched into his mind now.
Aynısı bizde de oluyor.
Yeter ya. Ya yeter ya, adam bildin böyle havadan adama çok güzel
Has certainly made things interesting.
Well, there's resilience for you, Peter.
pas attı adam ya.
As a side, they never lost focus despite the setback, and this is thoroughly merited for me.
Ha yeter ya, yeter. Artık başlayın şu adam gibi oynamaya ya.
Now they can go one better, possibly.
O kadar atak buluyoruz, o zaman bizim yirmi golümüz olsun yani.
Overhit and out of play.
Böyle bir şey mi var? Bak Alexander Arnold top tutamıyor ya.
And he cuts out the supply.
Güzel. Ya oha be artık ya.
He has found the way through. Now it's Drogba.
Güzel.
Ya senin yapacağın işe tüküreyim ben ya.
Pass somewhat off target. And he lines up a cross.
Alex vur kafayı.
That's just playing it safe and simple.
İndireceğiniz mi artık şu topları?
Threads one in. Turns and goes back.
Hocam.
Gets his pass away.
Lan ne oldu ya?
Gone, presumably for offside.
Offside.
Ya yürü git ya.
And here's Son Heung-min. Gets a good foot in there.
Biz bir atak yapıyoruz. Şu yediğimiz golden
Ah, it's a sweet ball that.
Evet.
gidersek.
Messi mükemmel pas. Kylian Mbappe vur artık, plase vur ya.
Dida. Dida.
Geri zekalı ya. Plase vursa gol olacak belki de.
Evet hocam maçı bitirmeyeceksin herhalde.
And the keeper's got it again. And that'll be the last act of the first half.
Evet Dida'mız güzel kurtardı.
So half-time, and it is all square.
İlk yarı bir bir gitti.
Neither able to pull away from the other, but that is not due to any shortage of effort on either side.
bir bir bitti. Gitti ne ya? Bitti. Arkadaşlar ben değişiklik yapsam mı diye bakıyorum.
It's a goodish game, this, and at half-time, it's one each.
Yani e, yapacağım arkadaşlar ben bir değişiklik hemen.
So there was the first half.
Who wants half time when you have a contest this good?
Evet gördünüz arkadaşlar benim değişikliğimi.
I can only hope it picks up where it left off.
Yani sen değişiklik yaptın mı? Değişiklik.
Arkadaşlar ben De Bruyne yerine Pep Guardiola'yı koydum.
So in they come for the break with nothing to separate them. The score one one.
Tamamdır.
And we are already promptly back Underway. Coming on to replace him is Alexander
Şurayı gördük.
Ya baba.
Arnold wins the duel this time.
Drogba. Ya
Substitution.
Ama.
baksana ya, böyle bir şey yok. Adam kaptı topa bak ya. Lan Drogba topu bırakıyor ya.
They've switched it over to the other side.
Alex.
Güzel. Neymar.
It's the sort of situation they'll want to capitalise on now.
Haydi oğlum, güzel bir atak bulduk.
Çok güzel.
Well, he certainly wasn't
Anasını satayım.
Uzaklaştır şunu.
in the mood to take any risks.
Aldık.
He's shifting through the gears here. Nicely weighted ball.
Evet.
Showing good feet.
Abi seni yapacaksın.
Oha hocam ya, oha
That's a foul.
E, verdi daha kanka.
be.
Well, that looks like a final warning.
Tamam aga, oha diyorum, adama iyi girdi yani.
Still no...
Aa bak arkadaşlar, orada aynı müdahale neredeyse Van Dijk yapmış, penaltımız verilmemiş yani, çok güzel. Adam görmedin mi kanka ne yaptığını?
Eh ne yaptım kanka?
Adam arkadan vuruyor.
Aga ayağına değdi mi?
Değdi kanka. Görmedin mi?
That pass isn't the best.
Benim hiçbir şeyim titremedi kanka valla. Hiç öyle bir pozisyon da görmedim.
Alexander Arnold. Looking for the run.
Aynen oraya ver, çok güzel.
Gerrard, who's set up one goal so far.
Şurayı gördük. Aç.
Oh, important interception. It's Gerrard!
Bir vuruş.
Çok güzel.
Abi yeter ya. Zibilyon atak buluyoruz, gol bulamıyoruz artık ya. Abi şimdi bir ataktan gideceğiz ya. Vur.
He's tried one!
Ya yeter ya,
Uf, Ter Stegen.
And kept out by the most
yeter ya.
Çok güzel.
elastic of saves.
Matthäus really must be thinking what he has to do to score there.
Haydi beyler.
Bayern Munich with their first corner, the first in the game for either side, actually. And now a sudden chance to counter.
Evet.
He's going to be disappointed with that.
Ya senin baksana var ya.
He's a sharp little ball here. There's the hit!
Oh!
And he's there to get
Ya bu ciddi
Oha!
it away.
mi ya? Yürüyün gidin ya. Ya yürüyün gidin ya. Ya arkadaşlar böyle bir şey olmaz ya.
Güzel.
That's positional gold, the utilisation of space.
Ya böyle bir şey olmaz arkadaşlar ya.
And the shot!
Senin ben gerizekalı oğlum.
Ya böyle bir şey olmaz.
Big relief, just needed a bit of contact.
Böyle bir şey olmaz ya. Bundan gidiyoruz ya. Ya atamadığı şeye bak ya.
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break.
Ya yok böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Biz böyle tabii kaybederiz yani. Ya rakip hiçbir şey yapmasa bile böyle kaybederiz zaten.
Now it's Mbappe. Haaland. Can he get it through? Messi!
Ya anasını satayım. Adam sağ ayağıyla vuruyor.
Ruben Dias with the clearance.
Hayatında hiç kullanmadığı ayakla vuruyor ya.
Now it's Messi. And Messi!
Baksana baksana ya.
And he looked every bit the assured keeper there.
Yüzde yüzlük ataklar ve hep mal mal pozisyonlardan gitti.
Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure.
Aga prese illa oluyor mu?
It's a promising run he's making on the right.
Aga plase olmayacak da sağ ayağınla niye vuruyorsun anasını satayım?
Oh, he's onto this.
Hayatında hiç kullanmadığın bir ayakla.
Roberto Carlos deals with that.
Evet, Drogba olur. Drogba vur.
Has a shot!
Diye diye Drogba. Hayır ya. Hayır ya.
Good first touch and almost as good a second.
Ya hayır ya.
Ah, that's a great effort. The There was very little backlift to indicate what was coming.
Ya böyle bir şey olmaz ya. Biz değişikliğe gideceğiz. Evet. Sen sen değişiklik yaptın mı?
Yok, yok kanka yapmadım ben.
Arkadaşlar orada Dida'nın kaçırdığı pozisyona bakın ya. Böyle bir şey olmaz ya.
Final checks on the touchline.
Dida'nın mı?
A change about to occur.
Şey Dida demişim ya. Drogba. Karıştırdım ya.
That has been cut short. Bayern
Haydi beyler bir
Çok güzel
Munich do have options
kontra atak şansı.
kaçtık hemen.
available on the bench if they want to go that way.
Well, the manager's got a decision to make here whether he's happy to, to stick or twist.
He's found a way through. Gerrard does
Çok güzel.
Ya vur artık ananı var ya.
well to get it back.
Tövbe tövbe.
Alexander Arnold. And it's Gullit. Here's Haaland looking for the runner.
Koştun.
That's been cut out, well played. Not the most accurate pass. Gullit.
Vur.
Matthäus!
Ya oha ya.
Uf!
Quick to recover this.
Ter Stegen yine çıkardı.
Abi bak geçen pasa bak ya.
Now it's Haaland.
Evet.
Quality ball.
Messi.
Just the keeper to beat!
Bir pas.
Oh, that's a very decent ball now.
Oha oha hocam.
He's been taken out. Could that be a penalty?
Hocam kırmızıyı vermen lazım be.
No, the referee's judged that the offence took
Bu
Gole gidiyoruz anasını satayım.
place outside the area.
penaltı değil.
Penaltı değil mi? Nasıl lan? Tam da penaltı pozisyonu ha.
Ruben Dias has been booked, just to confirm, for that earlier incident.
Şöyle arkadaşlar Messi ile deneyeceğim.
Well, it was deliberate, it was cynical, and you have to understand the frustration of, of being denied a clear opportunity, but it had to be done.
Ay yedik ya.
Messi lan!
Aman ya.
Nasıl sekti ya? Nasıl be sekti ya?
Ay, o bize kötü aslında. Sekmesi.
Ya bize de kötü ya. Şans gitti elden. Aynen Messi.
Well, they deserve an awful
Oo oo.
Evet.
lot of credit for their commitment to the cause, but it's a goal credit that would be most welcome now.
Şurayı gördük. Ya abi yeter ya.
Güzel.
Roberto Carlos.
Haydi beyler.
Well, there's a probing ball.
Çok güzel kestik.
And that could set him on his way.
Ya abi geçen pasa bak, adam
Çok güzel pas.
Pedri. They need to play this quicker in transitions like this.
dokunuyor bizim adam alamıyor ya.
He might have to go it alone here.
Vur.
Hit!
Bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Bayern
Yeter artık ya.
Ya oynayacağım sana arkadaşlar.
O da direkten çıksaydı çıldırırdım artık ya. O da direkten çıksaydı çıldırırdım artık.
Well, we could be a little critical of that defence then, but the timing was pretty much perfect.
Allah Allah ya. Ha, o da direkten çıksa çıldırırdım artık. Ve love. Yeter artık dedi. O kadar atan artık şeyini bulduk.
Bayern Munich get themselves into the lead.
Yeah, it's been their hard work that has got them this lead, but I just wonder whether they can
Ya baksana anasını satayım.
Bak bak ne güzel sekti ya.
keep it up. This may take a toll now.
Hmm.
Uzaklaştırdık.
Now
Değişikliğe gideceğiz yine. Sen değişiklik yapacak mısın kanka?
Ben de Haaland yorulmuş. Onun yerine bir em, kimi koysak? Ronaldo'yu değil de Kai Havertz'i koydum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim değişikliği görüyorsunuz ama onun yerine ne yapsam? Arkadaşlar ben hemen bir dizilişi değiştireceğim. Bir dörtlü yapayım şimdi, bu dakikalarda gol yemememiz lazım. Ee, nasıl olabilir? Aynen böyle olsun. Ee, nasıl yapsak bunu? Evet arkadaşlar, şu an nasıl bir değişiklik yapsam bulamadım. Roberto'yu bunu çeksek kanadımız olmuyor bu sefer. Ee, evet arkadaşlar, burada bir şu anlık bir şey oldu. Abi, o zaman yine eskisine mi dönsek? Arkadaşlar şöyle de bir şey oynayacağım. Yapacak bir şey yok. Bunu beşli yapacağız. Evet. Kanka sen değişiklik yaptın mı?
Havertz'i koydum kanka.
Ee, şu an neyi bekliyoruz?
Pardon.
Ha yok yani neyi bekliyoruz dedim, sana demedim. Yani bizim şey gitti.
Substitution on the field. Number sixty-six,
Yani de, süremiz bitti yani. Bir an dedim biz niye gittik?
Guardiola. Number six, Mateu. Coming on the field, number five, Cafu.
Mbappe.
Yani şu an dizilişim çok kötü bir diziliş yani arkadaşlar.
Rodri.
Oha dışarı.
Substitution in progress.
That's the end of that. It all started well enough.
Arkadaşlar cidden şu an dizilişim çok kötü bir diziliş. Yani değişiklik de yapamadık.
That is a little undercooked.
Yani şu an çok kötü bir durumdayız.
Not much time now for anything fresh to happen, I think.
Gitmeyelim buradan yani şimdi. O ne güzel sekti ya böyle.
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
Ya şu pası geçir işte ya. Geçir şu pası ya.
Cleared without complication. That is ended up in no man's land.
Ya e, Neymar'a atıyorum. Vallahi billahi Neymar'a atıyorum ya.
Roberto Carlos. That's headed upfield.
Added minute has been indicated.
That has been swung wide.
Senin ben var ya, sen ne kadar iğrenç bir adamsın ya.
Evet.
Crunching tackle.
Çok güzel mücadele.
Oha.
Ya kanka direkt topa
Got red.
Ya oha işte ya.
dokundum yani. Ya, ya direkt topa dokundum kanka.
Yuh ya.
Direkt topa dokundum. Yani orada net gördüm.
Ebesinin yani nikahı ya.
Evet, bir atak bulabiliriz. Ya yürü git.
And the referee brings it to a close.
Ve maçı kazanıyoruz arkadaşlar.
Bayern Munich have emerged victorious in this match of thrills.
Yani o son dakikada çok garip bir dizilişe geçtik.
The odd goal ultimately proving the difference.
Yani cidden o atak bulduk. Bu maçı artık kazanmalıydık yani.
Reflections on what you've seen, Jim?
Ee, ama tabii rakibimiz de iyi oynadı.
Well, the manager still looks as if he has a thing or two to be said, but inside he's got to be very, very happy.
Ee, son dakika, son on dakika, son beş dakika full defanstaydık.
It's, it's a result business after all, and you can't ask for more on that front.
Ee, yani üç puanımızı aldık ve şu an otuz dört puan olduk.
He might already be thinking ahead now.
Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.